Olmuyor mu? Aç hadi.
Olmuyor.
Ne?
Olmuyor.
Ne?
Olmuyor.
Ne?
Olmuyor.
Ne?
Olmuyor.
Ne?
Olmuyor.
Ne?
Olmuyor.
Zeynep Naz, hadi git kapıyı aç. Hadi. Gel. Hadi. Hadi git kapıyı aç. Hadi kapıyı aç.
Olmuyor.
Ne?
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 Olmuyor.
Ne? Ne? Olmuyor mu? Hadi bir aç da göreyim. Aç hadi. Kapıyı aç. Kapıyı aç hadi. Kapıyı aç git. Kapıyı aç.
Ama açılmıyor.
Açılıyor. Açılıyor.
Anne. Anne.
Teyzeyi çağır.
Anne.
Teyzeyi çağır da açsın.
Neden?
Anneanneyi çağır.
Anne.
Serpil'i çağır.
Babi. Babi.
Heh.
Babi.
Heh.
Ne? Ne?
Nereye geleyim?
Mama açılmıyor.
Sayıları say hadi. 1, 2.
Atmaz, atmaz.
1, 2, 3. Say hadi.
Anne. Neden?
Buraya gel. Allah Allah. Ah, ne yaptın? Tut yaptın. Allah Allah de hadi. Hadi.
Atma. Atma. Atma.
Anne!
Kapıyı aç da anneye git hadi. Kapıyı aç.
Anne!
Kapıyı aç.
Anne!
Kapıyı aç.
Anne!
Kapıyı aç.
Anne!
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Anne!
Kapıyı aç.
Anne!
Kapıyı aç.
Anne!
Elini çek burnundan. Çek elini. Çek. Hadi git kapıyı aç da git hadi. Baba çağırıyor.
Anne!
Kapıyı aç.
Baba!